Merhaba, yine geldim. Bugün sizle benim sabah rutinimden konuşacağız. Evet, eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız biliyorsunuz ki çok erken vakitte uyanıyorum ve erken vakitte uyanmamın da bir sebebi var. Çünkü saat 9'da işe başlıyorum ve ben neredeyse 6, 5.30 civarında uyanıyorum ve bu saatleri kendim için, kendi günümü daha verimli kullanmak için kullanmayı çok seviyorum. Çünkü sabah 9'daki işim için 8.30'da uyandığım zaman sanki bütün gün sadece iş için çalışıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Ama böyle iş günüm başlamadan önce kendime verimli birkaç saat yarattığım zamansa gerçekten o günü ben yönetiyormuşum ve hayatımı daha dolu dolu yaşıyormuşum gibi hissediyorum. Dolayısıyla eğer siz de böyle hissetmek istiyorsanız, eğer gününüzden daha verim almak istiyorsanız bence doğru videodasınız. Çünkü sizle yıllar içerisinde geliştirdiğim ve bence bana göre en verimli olan sabah rutinimi paylaşacağım birazdan. Ama şöyle bir şey var, özellikle altını çizmek istediğim bir nokta var. Bu konu gerçekten çok bireysel bir şey. Yani benim sabah rutinimde bunlar var diye sizin de bunlar olmak zorunda değil. Kendiniz için kendi sabah rutininizi en verimli geçirmenin yollarını tabii ki siz çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla benim saydığım adımlardan birini, birkaçını ya da hepsini eleyip kendiniz için en mükemmel olan sabah rutinini, kendinizi en iyi hissettiğiniz o rutini yaratmak tabii ki sizin elinizde. Ama isterseniz ben şimdi kısaca kendi yaptığım şeylerden size bahsetmeye başlayayım. Benim sabah rutinimin birinci adımı erkenden uyanmak ve yataktan hızlıca çıkmak. Yani saati hiç erteleme yapmadan kullanmayı seviyorum. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki o saat ilk çaldığında yataktan kalktığınız zaman kendinize verdiğiniz sözü tuttuğunuz için kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İkinci yaptığım şey de hemen yatağımı toplamaya çalışmak, en azından kendi tarafımı. Çünkü şöyle bir durum var. Yatağınızı topladığınız zaman yine bir işi başarmış olarak hayata atıldığınız için diğer işleri yapma konusunda çok daha fazla motive hissettiğinizi gösteriyor araştırmalar. Dolayısıyla benim verimli sabah rutinimin ilk adımı saat çaldığı zaman hızlıca yataktan çıkmak ve yatağımı toplamak. İkinci konu, yapmak istediğim işleri yapana kadar hayatıma Instagram'ı ya da sosyal mecraların hiçbir tanesini dahil etmemek. Yani şunu aslında şöyle özetleyebiliriz. Ben kendim bir şeyler üretmeden önce tüketmemeyi tercih ediyorum. Benim için insanların Instagram'da ürettikleri şeyler kendi adıma bakıldığında bir tüketim. Ve lütfen şunu hatırlayın, Instagram'da gördüğümüz şeylerin hiçbir tanesi gerçek değil. Ve sabah ilk uyandığınız dakikalarda insanların o mükemmel hayatlarıyla karşılaştığınızda kendi hayatınızı da onlarla kıyasladığınız zaman kendinizi daha başarısız ve mutsuz hissetme olasılığınız çok artıyor. Dolayısıyla sabah o en verimli, en güzel geçirebileceğimiz saatlerde insanların bize gösterdiği o hayatlardan birazcık uzaklaşarak kendi hayatımıza odaklanmanın çok daha verimli olduğuna karar verdim yıllar içerisinde. Dolayısıyla benim ikinci adımım, sabah rutinimin ikinci adımı Instagram'dan, sosyal mecralardan uzunca bir süre uzak durmak. Üçüncü adım cilt bakım rutinim. Şimdi şuraları bir yerlere ekleyeceğim. Kendi cilt bakım rutinimi size detaylı şekilde anlatmıştım ama aslında burada temelde yapmanız gereken çok fazla iş yok ama dermatologlar, bu işi bilen insanlar özellikle 3 tane adımı kesinlikle atlamamamız gerektiğini söylüyorlar.
Bunların birincisi temizleme, ikincisi nemlendirme, üçüncüsü de Instagram'da her gün özellikle söylediğim şey var ya, güneşten koruma. Çünkü yine araştırmalar şunu gösteriyor ki güneşten korunan ciltlerde var olan kırışıklıklar bile açılmaya başlıyor. Evde olalım olmayalım, yaz ya da kış mutlaka güneş kremimizi sürmemiz gerekiyor. Benim de sabah rutinimin temel adımlarının başında gelen şey güneş kremi kullanmak bu yüzden. Başka bir adım birazcık farklı gelebilir size ama dil sıyırma ve ağızda yağ çekme. Ağzımızdaki bakterilerin %90'dan fazlası dilimizde yaşıyor ve biz dilimizi temizlemeye yeterli özeni göstermiyoruz. Bir dil sıyırıcıyla ben dilimi her sabah temizliyorum. Ardından birkaç gün uygun bir yağ kullanarak ağzımda yağ çalkalama işlemi yaparak bakterilerin tamamının ölmesini sağlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda kullandığım yağ benim için Hindistan cevizi, dişleri beyazlatma etkisi olan bir yağ olduğu için ben bana iyi geldiğini düşünüyorum. Bu işlemlerin sonrasında da hemen dişlerimi fırçalayarak hayata tertemiz bir ağızla atılmayı tercih ediyorum. O yüzden benim sabah rutinimin bu adımı dil temizliği ve ağızda yağ çekme gerçekten etkili olduğunu düşündüğüm adımların başına geliyor. Şimdi aslında belki bu adımı ilk önce söylemem lazımdı ama gerçekten en önemli adım bu. Biliyorsunuz ki ben kahveyi çok seviyorum ve çok fazla miktarda kahve içiyorum. Ama sabah rutinimde uyandığım anda ilk yaptığım iş çok büyük miktarda suyu yudum yudum vücuduma kazandırmak. Çünkü gece boyunca o kadar uzun saatler boyunca hiç su tüketmiyoruz ve vücudumuz dehidre şekilde uyanıyoruz ki aslında vücudumuzun sabah ilk saatlerde bizden istediği tek şey onu sulamamız. Dolayısıyla ben bu adımı hiçbir zaman atlamadan mutlaka büyük miktarda suyu yudum yudum vücuduma kazandırıyorum sabah ilk iş olarak. Ve yine araştırmaların gösterdiği bir şey var. Sabah saatlerinde kalp atışlarımızı birazcık hızlandırma, günü daha aktif geçirme ve metabolizmamızı daha hızlı şekilde çalıştırma açısından çok yararlı. Şimdi size kalkıp bir saat yürüyüş yapın demiyorum ben burada. Benim yaptığım şeyi söyleyeyim size. Ya böyle 7 dakika boyunca hızlı şekilde bir yoga serisi yapıyorum ya da belki 5 dakika boyunca zıplamak ya da kısaca bisiklete binmek, 10 dakika kadar kalp atışlarımı hızlandırmayı tercih ediyorum sabah rutini olarak. Bunun bana gerçekten çok iyi geldiğini ve beni uyandırma açısından kahveden çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim bunun için. Burada bizim bir kilo verme hedefimiz ya da başka bir vücudumuzu güzelleştirme gibi bir hedefimiz yok. Önemli olan şey kalp atışlarımızı hızlandırarak vücudumuza artık uyandın, hadi hayata atıl mesajını vermek. O yüzden de bence egzersiz adımını, bence bu kalbinizi hızlandırma adımını atlamazsanız eğer gününüze çok daha enerjik başlayacağınızı garanti edebilirim size. O yüzden benim verimli sabah rutinimin adımlarından bir tanesi de bu egzersiz adımı mutlaka. Yine her zaman değil ama zaman zaman yaptığım bir adımı size söylemeden geçemeyeceğim. O da vücut fırçalama. Şimdi dairesel hareketlerle kalbimiz yönünde yaptığımız vücut fırçalama hareketinin lenfatik sistemimizi ve vücudumuzdaki dolaşım sistemini harekete geçirdiği ve buna bağlı olarak da ödemi azalttığı, dolayısıyla da selüliti azalttığını gösteriyor çalışmalar.
Benim selülitlerim açısından herhangi bir gelişme olmadığını söyleyebilirim ama bunu yaptığım zaman kendime masaj yapmış gibi hissediyorum. Ve aslında benim sabah rutinimin bütün adımları kendimi daha iyi hissetme üzerine kurgulanmış adımlar. Bu vücut fırçalama işlemi de bana kendime daha özen gösteriyormuş hissi yarattığı için psikolojik olarak da çok daha iyi geldiğini rahatça söyleyebilirim size. Bence siz de her sabah olmasa bile belki 2 gün, belki 3 gün vücudunuzu doğal bir fırçayla, tercihen atkılı bir fırçayla kalbinize doğru fırçalarsanız eminim hissettiğiniz farkı hem vücudunuzda hem ruhunuzda çok kısa sürede göreceksiniz. O yüzden lütfen size sabah rutininizin bir yerinde bu işe bir şans verin, olur mu? Bence yine benim sabah rutinimin en temel adımlarının başında gelen şey meditasyon ve şükran günlüğü yazmak. Şimdi meditasyon ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz bence ama şükran günlüğünü birazcık açıklayayım isterseniz size. Şükran günlüğü hayatınızda o anda varlığından şükrettiğiniz şeylerin farkına varmak ve bunları not aldığınız bir günlük aslında. Şimdi bu böyle çok büyük bir şeyler olmasına gerek yok. Ben bazen ayağımdaki terliğin yumuşaklığına, bazen içtiğim kahvenin tadına şükrediyorum ve siz şükrettikçe beyninizde bir kapı açılıyor ve daha fazla şükredecek şey görmeye başlıyorsunuz. Ve hayatta aslında sahip olduklarımıza şükretmekten daha iyi bir şey yok biliyorsunuz. Çünkü bu aslında temelde mutluluğun anahtarı ve biz şükrettikçe daha çok şükredecek şey gördüğümüz için bu bir sarmala dönüşecek ve emin olun ki bunun etkilerini çok kısa sürede görmeye başlayacaksınız. Lütfen siz de küçücük bir defter edinin ve o gün sabah uyandığınız zaman o ana kadar geçen zaman içerisinde şükredeceğiniz 3 küçücük şey bulun ve bunu yazın. Bakın günler geçtikçe, o defterde yazılar arttıkça emin olun kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Bu adımda ikinci söylemek istediğim şey de meditasyon konusu. Ben aşağı açıklama kutusuna size ekleyeceğim ama Meditopia adında bir uygulama kullanıyorum ve meditasyon yapmanın, kendi iç sesimi dinlemenin, beynimdeki o sürekli konuşan sesleri susturma anlamında bana gerçekten çok işe yaradığını söyleyebileceğim uygulamaların başında geliyor. Siz meditasyon yapmayabilirsiniz, belki dua edebilirsiniz, belki sessizce oturabilirsiniz ama bence kendi iç sesinizi dinlemek, kendinize huzur veren o şeyi yapmak, sabahın ilk saatlerinde yapmak özellikle size çok ciddi derecede yarar sağlayacak uygulamalardan bir tanesi olacak. Çünkü araştırmalar şunu gösteriyor ki meditasyon yaptıkça kendimize yaklaşımımız, öz şefkat göstermemiz ve kendimizden memnun olma olasılığımız o kadar çok artıyor ki bu durum gerçekten hayat kalitemizi çok ciddi derecede etkileyen şeylerin başında geliyor. O yüzden benim sabah rutinimin baş adımlarından bir tanesinin meditasyon yapmak ve şükran günlüğü tutmak olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve yıllar içerisinde de hem beynimde hem de ruhsal olarak bana kattığı şeyler gerçekten paha biçilemez. Benim için, benim hayatım için en önemli şeylerin başında gelen okumayı da en son adım olarak size açıklamak istiyorum.
Evet, benim yıllık hedefim 52 tane kitap okumak. Bunu yapabilmek için de günlük kendime mutlaka bir kitap okuma zamanı yaratmak durumundayım. Bunu da en güzel o sabah kendime ayırdığım 3 saatlik zaman içerisinde yaratmayı başardım yıllar içerisinde. Kendime yarım saatlik bir okuma sayacı kuruyorum. Evet, gerçekten saatimi kuruyorum ve 30 dakika boyunca okuyabildiğim kadar sayfayı okumayı hedefliyorum. Şimdi biliyorsunuz kitaplar muhteşem şeyler ve insanların bizim için, bizim hayatımız için, kendimizi geliştirmemiz için zaten yazdıkları şeyleri alıp hayatımıza uyarlamak çok kolay. Bu yüzden kişisel gelişim kitaplarını, özellikle kişisel gelişim kitaplarını sabahın ilk saatlerinde okumayı çok daha uygun buluyorum ben. Eğer siz de hayatınızın bir yerine bu okuma hedefini koymak istiyorsanız bunu sabah rutininiz içerisinde değerlendirmenizi size şiddetle tavsiye ederim. Çünkü sabah irade kasınız o kadar kuvvetli ki siz yapacağım dediğiniz şeyleri yapma olasılığınız çok daha yüksek şekilde başlıyorsunuz güne. Kitap okuma alışkanlığınız yoksa, kazanmak istiyorsanız ya da varsa daha da geliştirmek istiyorsanız bunu sabah rutininizin bir yerine koymayı deneyebilirsiniz. Ben de çok işe yaradı. Ben zaten çok seviyorum ama günüme o yapmak istediğim şeyi yaparak başlamış olmak bana gerçekten ekstra motivasyon sağlıyor. Dolayısıyla siz de gününüzün bu ilk saatlerinde bu muhteşem alışkanlığı hayatınıza katmak için çaba göstermeyi düşünebilirsiniz. Benim sabah rutinimin sanıyorum 10 uzun adımlık süreci aynen bu şekilde işliyor. Bunların yerleri bazen değişiyor, bazen bazıları çıkıyor. Zamanım daha az olduğu zaman bazılarını eliyorum, bazen bazılarını arttırıyorum, daha uzun süre yapıyorum. Bir saat kitap okuduğum zamanlar oluyor. Bu adımların hiçbir tanesi olmazsa olmaz değil ama hepsini yaptığım zaman kendimi çok iyi hissettiğimi rahatlıkla size söyleyebilirim. Bu videoyu çekmemin amacı sabah rutinimin belki birkaç adımını hayatınıza adapte etmek istersiniz. Belki hayatınızı pozitif yönde değiştirmek üzere bu adımlar size ilham olur diye bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım bu video işinize yarar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve gelecek diğer videolardan da ilk önce siz haberdar olmak istiyorsanız oradaki o küçük zil butonuna tıklamayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın, sağlıklı beslenin, erkenden uyanın, çok mutlu olun, hoşça kalın.